Merhaba
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Biz bugün ne yapacağız? Jelly Challenge.
Yavaş anneciğim, yavaş. <laughs> Çok mu güzeldi tadı? Harika değil mi? Yetmez mi peki bu kadar yediğimiz sence?
Yok.
Yetmez mi? Tamam. Başka hangisini denemek istiyorsun?
İki, mavi.
Tamam. Bakalım bakalım mavi rengi. <laughs> Oo, düştü. Ay. Evet. Başka hangisini denemek istersin anneciğim? Çok güzel değil mi? Yeter bence bu kadar. Sonra başka bir daha yeriz. Ama olmaz ki. Hepsini bitiremeyiz ki. Çok fazla var burada. Sonra yine yeriz. Tamam, son bir tane daha dene. Hangisini denemek istiyorsun?
İki tane.
İki tane sarı mı deneyeceksin?
Tane ve üç tane.
Üç tane deneyeceksin.
Yok, mor. Mor. Mor.
Üç tane mor deneyeceksin. Ama ben son bir tane dene demiştim. Son bir tane seç bakalım buradan. <laughs> Yine mi mor? Mordan vazgeçemiyor. Çok mu güzel morun tadı? Tamam. Bir tane daha mor açalım, ondan sonra tamam.
İçine çek bakalım. Anneciğim boğazına kaçacak. Bakalım. Hangi renk yedin sen? Mor. Hadi ye bakalım ama elinde bekletme. Evet arkadaşlar, biz bugün Jelly Challenge yaptık. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.